Merhabalar sevgili dostlar. Bugün tansiyon ilaçları ile ilgili önemli bir hatırlatma yapmak istiyorum. Siz kullanıyor olabilirsiniz. Etrafınızda anneniz, babanız, yakınız, bir büyüğünüz kullanıyor olabilir. Lütfen şu uyarıyı gerekirse onlara yapın. Tansiyon ilaçları, tansiyon düşürmek için kullanılan ilaçlar sabah dokuza kadar alınmış olmalı. Aç veya tok olması önemli değil. Açken de alabilirsiniz. Midenize dokunacak ilaçlar değildir bunlar genelde. Bol bir bardak suyla tabii ki. Buradaki önemli olan nokta şu. Güne uyandığımız zaman güneşin doğmasıyla beraber bizim vücudumuzun da bir saati var. Ve bu saatten dolayı böbrek üstü bezlerimiz sabah saatlerinde kortizol dediğimiz bizi güne hazırlayan hormonlar ve hormonlar üretiyor, enzimler üretiyor ve bunun neticesinde de vücutta tansiyon yükseliyor, enerjik hissediyorsunuz, güne hazırlanıyorsunuz, güçlü hissediyorsunuz, kaslarınıza, kaslarınızda ciddi bir kanlanma artıyor vesaire vesaire. İşte normal bir insan bunun farkına varmıyor ama zaten bir hipertansiyon hastasıysanız ve tansiyonunuz dengesizse sabah saatleri dikkat edin. Kalktığınızda ölçtüğünüzde en büyük, en yüksek tansiyon ölçümlerinin yapıldığı saatler olabiliyor. O yüzden tekrar söylüyorum, çoklu tansiyon ilacı da kullanıyor olabilirsiniz. Doktorunuz onu nasıl düzenlediyse ona devam edin. Bazen sabah bazen akşam verilebiliyor ama sabaha verdiyse ilacınızı lütfen saat dokuza kadar en geç aç veya tok ilacınızı almış olun. Bu hatırlatmayı yaparak hepinize sağlıklı günler diliyorum.